Sizlerle beraber o Gus'ın gösterdiğim şeyine devam edeceğiz. Şimdi burada çift hesaplaşma yapalım oyun moduna. Çünkü Gus o kadar güçlü değil. Başlayacağız. Az süper şarjı olsaydı belki girerdim ama yine de ikili hesaplaşmaya giderim. Oo, Colt geldi takıma, çok güzel. Şimdi şuradaki yükü alalım. Bakalım başka ne var. Ah, şuradakileri de alalım. Acaba Colt bir şey mi yok? Şimdi yükü kırınca Albay Raf gördüm. Onun yanına gideceğim. Griff de vardı. Albay Raf doğdu. Edgar, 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 Edgar. Colette, Edgar, Colette. Peki. O kıkı sürüslüyor. Delireceğim, delireceğim. Bu videonun konusu <laughs> değil. Şunu yapmayı deneyeceğiz. Ama görevi değiştireceğim. 40 savaş yap değil. 30 savaş kazan değil. Evet, tamam. 500 150 kupa kazan yaptım. Kazanalım bakalım. Ana gümüş durum. <gasps> Kaza var. Ben gidiyorum. Oğlum hareket etmiyor, hareket etmiyor. Hareket etmedi. Karakter hareket etmedi ya.
Şimdi başlayalım. Belki de yapamayabiliriz. Ama ben 4, 5 ya da 4 savaş kazanacağım ya. Ben 5 savaş kazanacağım. Karar verdim. İnternet. Şimdi Charlie yuvasına hapsettik. Kırdım, öldürdü. Barley'e sık Barley. Delirdim lan. Yok, hiçbirini beğenmedim. Maymun. Maymun. Ne yaptık? Acemi Primo. Destanslı. <clears throat> Mücadeleci El Primo. El Primo, El Cruzen. El Cruzen'ımız. One Primo da var ama bence El Cruzen daha iyi. Dümdüz yürüyeceğim. Good. Hadi yürü. Stu ve Surge. İkiniz de robotsunuz. İkiniz de efsanevisiniz. Oğlum sen adam mı oldun? Mortis saldır. Arkaladı Mortis. Şuradan aldık yükleri. Ay. Git git git. Git. Mortis yani. Şimdi gaz var. Gaz. Meteor düşüyor gaz. El Primo. Ha! Yarasa yolla. Çat. Hadi. Hadi o. Hadi. Hadi vur. Hadi. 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 Mortis. Mortis. Mortis.
8 kupa, 8 12 kupa almışız. 3 maç daha yapacağım. Videoyu kapatacağım. Devam edebiliriz aslında ona yani. Yükselişler fırlatıyor. <gasps> Max, Max, Max buradayım. Ben Max'i bulacağım. Orada. Rosa'ymış takım. Zaten seni de çatlarım patlarım. Atlayayım mı? Ben ölürse atlarım. El Krazen gücü. Turunk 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 turunk. Hayır. Neyse. Neyse. İyi. El Krozen. Hepinize bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Like atıp abone olun kanalıma.